Kocaelispor Selçuk İnan'la sezon başından beri aslında saha içindeki ürünün kalitesi açısından çok fazla sıkıntı yoktu ve her hafta üzerine koyarak devam etti. Skorlar gelmiyordu ama son üç haftada gerçekten de dokuz puan bir Anadolu takımı için, yeni kurulan, lige yeni çıkmış bir takım için müthiş bir başarıydı. Aynı şekilde Trabzonspor tabii ki Fatih Hoca ile birlikte hem eminim ki Pizza Bulls izleyicileri, Sports Q R izleyicileri hakkını teslim ettiğimiz hocalardan bir tanesi ve takımlardan bir tanesi Trabzonspor. Yaptığı transfer ve kadro kalitesini gün geçtikçe lige yansıtıyor ama Fenerbahçe Stuttgart maçından başlayan ve sonrasında devam eden bir istikrarla bu haftada yedi haftadır yenilmezlik serisi yakalamış Burak Yılmaz'ın Gaziantepspor'una karşı müthiş bir oyun, güçlü bir oyun. Fakat bu güçlü bir oyunu oynarken fazla efor sarf etmeden maksimum skoru alan bir oyunla ben onuncu haftanın takımı Fenerbahçe diyeyim. Trabzonspor'da Olay on dokuz yaşında. Maliyetine baktığınız zaman beş buçuk milyonluk bir bonservisi görünse de dört takside bölünen bir bonservis. yüzde yirmi bir sonraki satıştaki kardan pay verilecek. dört yüz bin euro yıllık ücrete oynayan ve fayda maliyet konusunda müthiş bir oyuncu. Önümüzdeki haftalarda seninle bu haftanın enlerini seçerken Olay'a çok fazla yer vereceğimiz haftalar olacağını düşünüyorum. Diğer ismimiz Sara. Bu maç onun için çok önemli bir kriterdi. İlkay yoktu. İlkay'ın yokluğunda süre aldı ve ilk yarı çok iyi başlayabildi mi maça? Hayır, ama ikinci yarıda müthiş bir oyun, müthiş bir gol. Onun kariyerinde attığı gollerden sadece bir esintiydi bu. Müthiş bir oyun sergiledi ama şunu söyleyeyim, En-Nesyri. Ee, onunla topu buluşturduğunuz zaman gol hunisi içinde, hele bunlar bir de yüksek toplar olursa size skor yapar, tabelaya katkı sunar. Onun için bu hafta attığı iki tane enfes golle birlikte deplasman galibiyetine, e, Antep'in yedi maçlık yenilmezlik serisinin son verilmesindeki en önemli aktör olarak haftanın futbolcusu En-Nesyri diyorum. E, kaos bir ortama geldi. Başkanı, hocası değişmiş bir takımın başına geldi. Oyuncu grubunda sıkıntılar, takımda kadro dışılar, performansı düşük oyuncular, sakatlar, cezalılar derken Stuttgart maçıyla başlayan bir yüksek kalitede oyun ve buna oynayabilecek oyuncuların seçiminde yüksek başarı Tedesco'nun bu haftaki maçtaki galibiyetinin de zaten en önemli verisi oldu. Ben son haftalardaki istikrarlı kadro planlaması ve oyun planlamasından dolayı haftanın teknik direktörü Tedesco diyorum.